Türkiye 102 yıllık Cumhuriyet tarihinin en karanlık gecesini yaşıyor. Bu bir zaman ayarlı operasyondu ve kurgulanmış bir tezgahtı. Sağlıklı düşünme kabiliyetini yitirmiş Ankara'da bir iktidar, bir kişi sırf bu sandık buraya kurulmasın diye zaman ayarlı bir operasyon talimatı verdi ve bir tezgah kurguladı. Ve bunu uygulamaya koydular. Hep diyoruz ya siyasallaşmış yargı, siyasallaşmış yargı, tahakküm altına alınmış medya. Ne demek istiyoruz biliyor musunuz? Önce şunu söyleyeyim. Neden kurgulanmış bir tezgah biliyor musunuz? Arkadaşlar Silivri'den haber gönderdiler. Burada 5-10 gün önce tadilat başladı. Yetkililer kendi arasında konuşuyor. Gelenleri nereye yerleştireceğiz diye. Yani bir oyun kurgulanmış. Oraya talimat gidiyor. Hazırlıklarınızı yapın. Başka yerlere talimatlar gidiyor. Başka yerlere talimatlar gidiyor. Bu kararı vereceksiniz. Kolluk gücüne talimat gidiyor. Zaman ayarlı bir biçimde şu saatte harekete geçeceksiniz. Ne zaman gözaltına alındı Ekrem İmamoğlu? 4 gün önce sabah 6'da.
Allah yardımcısı olsun.
Gözaltı süresi, sağ olun hacım. Gözaltı süresi kaç gün? 4 gün. Ne zaman bitti Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı süresi? Bugün saat 6'da. Sandık ne zaman kurulacaktı? Bugün saat 8'de. Niye biliyor musunuz? Dün gece insanlar yorulsun, kaos çıksın, enerjileri kalmasın, o sandık oraya kurulmasın, ne yapacağını düşünsünler. İşte kimi Çağlayan'da, kimi Saraçhane'de, kimi orada darmadağın olsunlar, bu sandık kurulmasın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı belirlenmesin. Birinci amaçları buydu. Ama onlara fırsat vermedik, vermeyeceğiz. İşte bu sandık buraya kuruldu. Dayanışma sandıkları burada, üye sandığı orada. Türkiye'nin 81 ilinde, bütün ilçelerimizde şu anda sandık kuruldu. Sağlıklı bir biçimde oy kullanma işlemi başladı. Bu oy kullanma işlemi akşam saat 17'ye kadar devam edecek. Sizin aracılığınızla bütün Türkiye'yi oy kullanmaya davet ediyoruz.